Tatilden gelip şampiyon oldular. Danimarka Avrupa Şampiyonası elemelerinin son maçında Kuzey İrlanda'yı mağlup etti. Fakat Danimarka'nın turnuvaya katılabilmesi için Yugoslavya'nın puan kaybetmesi gerekiyordu. Avusturya'yı yenen Yugoslavya grup lideri olarak Euro 1992'ye katılmaya hak kazandı. Fakat turnuvanın başlamasına 11 gün kala ülkede çıkan iç savaş nedeniyle Yugoslavya turnuvadan men edildi. Grup ikincisi Danimarka ise turnuvaya davet edildi. Turnuvanın başlamasına sadece 11 gün vardı ve tüm takım tatildeydi. Yugoslavya milli takımı ise şampiyonanın düzenleneceği İsveç'te hazırlıklarını sürdürüyordu. İlk maçta İngiltere ile berabere kalarak dikkatleri üzerine çeken Danimarka, ikinci maçta İsveç'e kaybetti. Gruptaki son maçta Fransa'yı sürpriz bir şekilde 2-1 mağlup eden Kırmızı Beyazlılar ikinci olarak yarı finale yükseldi. Danimarka yarı finalde son şampiyon Hollanda ile eşleşti. Hollanda karşısında iki kez öne geçen Kırmızı Beyazlılar son dakikalarda Rijkaard'ın golüne engel olamayınca 2-2 biten maç uzatmalara gitti. Uzatmalarda da sonuç değişmedi ve penaltılarda 5 atışı da gole çeviren Danimarka, Hollanda'nın efsanesi Van Basten'in penaltıyı kaçırmasıyla finale yükseldi. Birkaç hafta önce turnuvaya katılma hakkı kazanamayan takım şimdi finaldeydi. Kırmızı Beyazların finaldeki rakibi 1990 Dünya Kupası şampiyonu Almanya oldu. Almanya tek kale oynasa da kaleci Schmeichel'ı geçemedi. Danimarka ilk ve ikinci yarıda bulduğu birer golle güçlü rakibini 2-0 mağlup etti ve Avrupa şampiyonu oldu. Finalin yıldızı Schmeichel'ın kelimeleri her şeyi özetliyordu. Hala ne yaptığımızı anlamış değiliz.